Neredeyiz? Şeyin Manor'un yanında. Yapma. Hadi gidiyoruz Haruncuğum.
Aa, dede hamburger yemiyor muyuz?
He? Yiyelim mi hamburger?
Evet.
Tamam, gidiyoruz hadi.
Hadi.
Hadi hamburger yemeye gidiyoruz. Gel oğlum. Gel elini bana ver.
Well, I don't respond to pin drops.
Gel elini bana ver. Tamam, oraya gidecek. Yemek yemeye oraya gidiyoruz. Bu köprüde resim çeken, video çeken, efendime söyleyeyim, turistler ağırlıkta. Bak bunlar da herhalde Koreli bunlar. Bak ışıklandırma da yapmaya başlamışlar. Dur. Hamza yapma. Bak gelen bisiklete bakar mısınız? Önüne çocuğunu koyuyor. Bak bayan ya da malzemesini koyuyor. Efendime söyleyeyim. Hadi gidiyoruz, gel. Gidiyoruz.
Niye? Dede. Gidiyor herkes turistler.
Dur, dur oğlum.
Anne, dede şu şeyde adamlar.